Dostlar hoş geldiniz. Bu bölümümüzde kapının arka tarafına kapı stoperi takacağız. Peki neden kapı stoperi ihtiyaç olur? Arkadaşlar bizim bu kapımızda kapıyı açtığımız zaman bakın geliyor, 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 tam da buraya vuruyor arkadaşlar. Eğer herhangi bir rüzgardan ya da sert çarpmadan bu kapıyı sert çarpıldığı zaman bu kapı kolu yerinden kırılıyor. Dolayısıyla da tam da şu noktaya reis bir gösterir misin? Bir koyar mısın? Şeyi, kapı itisini yerine bir koyalım. Bakın arkadaşlar tam da şu noktaya şöyle kapı stoperi takıyoruz ve dolayısıyla da aşağı tarafta kapı kolumuz artık duvara, kapının kasasına çarpmayıp kapının kolunu böylelikle de kurtarmış oluyoruz arkadaşlar. Peki nasıl monte edeceğiz? Çok basit. Şimdi burada şöyle bir ince nuans var. Kapının kaplaması ilk vidayı tutturmada birazcık zorluyor. Dolayısıyla da vidanın arkasından hafiften bir çekiçle vurdurup iz oluşturduktan sonra vidayı atıyoruz. Ömer arkadaşım hafiften çekiçle vurmuş, iz oluşturmuş. Hemen dolayısıyla basitçe vidalayacak şu açıyla. Evet. Bu şekilde yerine sabitlenecek. Şöyle bir daha açalım. Bakın açtığımız zaman artık kapımız, daha doğrusu kapımızın kolu karşı kasaya vurmayacak ve kapı stoperimiz bu şekilde böyle dayanacak ki olması gereken de bu arkadaşlar. Hemen ikinci vidasını atalım. Evet, işte bu kadar dostlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın dostlar.